Suç işlemek Green Card'ınızı kaybetmenize yol açabilir. Green Card sahibi olmanız sizi tüm hukuki sonuçlardan korumaz. Aksine bazı suçlar Green Card'ın iptal edilmesine hatta ve hatta sınır dışı edilmenize neden olabilir. Üstelik bu her zaman çok büyük bir suç olmak zorunda da değil. Amerikan göçmenlik hukuku bazı suçlara deportable offense ya da inadmissible offense der. Ve bu suçlar işlendiğinde U S C I S veya I C E, yani Immigration, göçmenlik, sizin kalıcı olarak oturum hakkınızı, Green Card'ınızı elinizden almaya çalışabilir. Hangi suçlar Green Card tehlikeye atar? İşte Green Card'ınızı kaybetme riski oluşturabilecek bazı suç türleri şunlar. Aggravated felony, ağır suçlar, cinayet, silahlı soygun, uyuşturucu kaçakçılığı gibi ciddi suçlar. Bu suçlar Green Card'ınızı doğrudan sona erdirebilir ve itiraz hakkınızı da kısıtlar açıkçası. Crimes involving moral turpitude, yani ahlaka aykırı suçlar. Bu kategori oldukça geniş. Örnekler mesela dolandırıcılık, hırsızlık, sahte belge kullanımı, bazı tür cinsel suçlar. Bu tür bir suçtan dolayı ceza aldıysanız Green Card'ınız tehlikeye girmiş olabilir. Uyuşturucu suçları özellikle sadece uyuşturucu satmak değil, bulundurmak bile problem olabiliyor. Hatta bazı eyaletlerde yasal olan maddeler federal düzeyde hala yasak. Yani bu Bu fark göçmenlik sürecinde ciddi sorunlara yol açabiliyor. Özellikle bir de ben mahkemede ceza almadım, suçlu bulunmadım demeyin. Her zaman bu yeterli değil. Göçmenlik sistemi ceza hukuku sisteminden farklı çalışıyor. Yani bir davadan beraat etmiş olmanız bile göçmenlik açısından tamamen güvenli olduğunuz anlamına gelmez. Size sadece suç isnadı bile bazı durumlarda vize başvurularınızı, green card yenileme veya vatandaşlık sürecinizi etkileyebiliyor. Özellikle plea deal, yani bu suç kabulü anlaşmaları falan olabiliyor ya, bunları yaptığınızda ileride bu bir itiraf olarak görülebilir ve göçmenlik açısından problem yaratabilir. Peki suç geçmişi olan Green Card'lar ne yapmalı? Eğer geçmişte bir suç kaydınız varsa derhal bir göçmenlik avukatıyla görüşün. Konuyla ilgili cihaz kaydı, mahkeme belgeleri ve varsa ceza indirimleri veya işte beraat ettiyseniz bunun disposition kağıdı neyse artık bu evrakları toplayın. Mesela bir vatandaşlık başvurusu yapacaksanız başvuru yapmadan önce dosyanızı bir uzmanla değerlendirin. Vatandaşlık başvurusu kendi ayağınıza sıkmanıza neden olabilir. Unutmayın, her durum farklı, her kişi farklı, her suç farklı. Bazı suçlar affedilebilir ya da waiver, muafiyet denilen bir şeyle çözülebilir. Ama bunu ancak detaylı bir inceleme sonrasında biz söyleyebiliriz size.